Birkan Sokullu Arnavutköy'de kameramıza takılıyor.
Nasılsınız Birkan Bey?
İyi, sizden ne haber?
İyi valla, uzun zamandır görüşemiyoruz. Nasıl geçiyor sizin için karantina?
Abi evdeyiz. Ben de kırk gündür falan ilk defa çıktım. Sizle karşılaşıyoruz şu an yani.
Ünlü oyuncu karantinada neler yaptığını anlatıyor.
Neler yapıyorsunuz peki evde? Nasıl vakit geçiriyorsunuz bu dönemde?
İyi valla, spor yapıyorum. İşte bir şeyler izliyorum, okuyorum filan.
Hı hı.
Mümkün olduğu kadar böyle. İyi değerlendirmeye çalışıyoruz yani bu vakti.
Eda Gürkaynak'la aşk yaşayan Sokullu'nun evlilik planı yaptığı gündeme gelmişti. Yakışıklı oyuncuya bu konuyu soruyoruz.
Bir evlilik süreci olduğunu duyduk ama ben bu karantinadan dolayı mı erteleme oldu yoksa?
Öyle bir süreç olduğunu ben duymadım. Siz nereden duydunuz?
Öyle bir bilgi almıştık da.
Şu an öyle bir süreç yok. Her şey yolunda gidiyor.
Birkan Sokullu evde geçirdiği karantina günlerinde ağırlıklı olarak yabancı dizi izlediğini söylüyor.
Vallahi bu ara o kadar çok şey izledim ki yani. Genelde dizileri falan bitirdik işte komple hepsini.
Daha çok yabancı dizi mi, Türk dizisi mi?
Yabancı diziler izliyorum daha çok.
Bir Aile Hikayesi dizisinin ardından Güzelliğin Portresi filminde ve Rise of Empires Ottoman belgeselinde kamera karşısına geçen Sokullu, son olaraksa Ya İstiklal Ya Ölüm adlı mini dizide rol almıştı.
Tell me Sultan, what is to stop me from cutting off your head and ending this here?
Amca sen neye kızdın öyle? Sabah televizyonda gördüm. Evet, bip bip diye diyordu.
Ne yapıyorsun sen? Abi mahalle, mahallede yukarıda. Ben sana gözünü dört açacaksın demedim mi? Abi mahallede oturuyordum, bir şey yapmadım.
Bir dijital platform için yakın arkadaşları Özge Özpirinççi ve Burak Yamantürk'le Şimdiki Aklım Olsaydı adlı dizide rol almaya hazırlanan ünlü oyuncunun sokakta hem eldiven hem de maske takması dikkat çekiyor. Sokullu daha sonra manava uğruyor. Yaklaşık kırk beş gündür evde olduklarını ifade eden Sokullu, bol bol yemek yaptıklarını belirtiyor.
kırk kırk beş gündür evdeyiz yani. Sağlık Bakanlığı'nın önerdiği kurallara uymaya çalışıyoruz biz de işte. Bol bol yemek yapıyoruz, bir şeyler okuyorum, izliyorum filan.
Böyle denemeye başladığınız şeyler var mı?
<laughs> Yok ya, öyle işte klasik standart.
Kimlere ekmek bile yapmaya başladı.
Yok, ekmek yok. Ekmek yapmıyorum da öyle bir şeyler yapmaya çalışıyorum yani işte.